Akşam Elin 25. yılı ve kapağın özellikle önemi benim için çok fazla. More Woman hashtag ile yaptıkları bu kapağımızda gururla yer aldım. Ve bu gecede de gururla, keyifle yer alıyorum.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Hande Erçel ve Barış Arduç sete çıktı. Son olarak Burak Deniz ile birlikte Bambaşka adlı bir dizimde rol alan Hande Erçel şimdi Barış Arduç ile yeni film çekimleri başladı. Barış Arduç ve Hande Erçel'in setteki ilk fotoğrafları yayınlandı. Başrollerini Barış Arduç ve Hande Erçel'in paylaştığı Rüzgara Bırak adlı romantik film çekimleri başladı. İstanbul'da başlayan çekimler Urla, Çeşme ve Alaçatı'da devam edecek. Barış Arduç ve Hande Erçel başrollerini paylaştığı Rüzgara Bırak film çekimlerinin ilk görüntüleri sosyal medya hesabından yayınladı. Oyuncu, birlikte pozlarını paylaştığı fotoğrafa "Biz sete çıktık, ilk ve tatlı kareleri sizlerle paylaşmak istedik" notunu paylaştı.